Ekrana şu harita üzerinden bir konuşalım. Çünkü bir soru soracağım size.
Elbette.
Biz burada Gazze şeridinde İsrail askerlerinin tanklarının nerede bulunduklarını gösterdik. Aynı zamanda saldırı gerçekleşen yerleri gösterdik.
Evet, 3 aşağı 5 yukarı
İsrail'in gerekçesine bu bölgede Hamas var.
Var, evet doğru.
Biz Hamas'a saldırıyoruz. İsrail'in gerekçesi, tırnak içinde bunu söylüyorum.
Doğru.
Peki Filistin sadece burada değil. Yukarıda hemen gittiğinizde şu anda haritada gözükmeyen bir noktada Batı Şeria var.
Batı Şeria'da var, Kudüs'ün şeyi var.
Orada Hamas yok. Peki hayır, neden Batı Şeria'da mülteci kamplarına saldırılıyor?
Onu niye saldırıyorsunuz Batı Şeria'ya?
5 kişi hayatını kaybetti o saldırılarda. 2 kişi yaralandı.
Ve şu anda saldırılar devam ediyor biliyorsunuz. Biz buraya gelirken de saldırılar devam ediyordu ve oradaki askerler şu anda Batı Şeria'daki Mahmut Abbas'ın yönetimindeki, sözde yönetimindeki tüm yerlerde maalesef şu anda evlere giriyorlar.
Tabii o da var yani. Hayır, madem Hamas'a saldırılıyor, tırnak içinde böyle bir gerekçe gösteriliyor.
Teröristler oradaydı, orada ne işi var? Yani şöyle bir durum var işte, akıl tutulması.
Neden yani şimdi?
Bakınız buradaki amaç o değil. Amaç burada şu biliniyor. Şimdi şunu söylemek lazım. 7 Ekim'den önce ne olmuştu ona bakarsak bu 7 Ekim'i anlayabiliriz. Bakın burada tüm Arap devletleri ve İsrail, Amerika birleştiler, dediler ki bu Gazze'yi boşaltmak istiyorlar. Çünkü İşaya kehanetleri var bunların inandığı.
Yeşaya kehaneti.
Evet. Bunların inanmış oldukları bu Büyük İsrail, bunun için olması lazım gereken şey ne?
Büyük İsrail aslında projesinin.
Mesih'in gelmesi lazım. Mesih'in gelebilmesi için dünyanın karışması lazım. Kan gölünü götürmesi lazım. Kan gölü olması lazım dünyanın ve ondan sonra Mesih gelecek. Büyük İsrail, yani bildiğiniz Arz-ı Mevud dediğimiz Dicle ile Fırat arasındaki o toprakları Büyük İsrail kuracak. Şimdi bakın asıl amaçları bu. Sonra ne oldu? Bunlar anlaşma yaptılar Oslo'da. Gazze'liler yoktu, Filistinliler yoktu burada. Filistin'le ilgili hiçbir şey yoktu. Ve hemen hemen anlaşma yapıldığında işte burada oyunu bozan şey 7 Ekim saldırıları oldu. Eğer bu olmasaydı zaten bir tatbikatla tatbikat yapılacak, sonra buradaki bütün hedef alınacak ve buradaki bütün halk Sina'ya doğru sürülecekti. Şimdi şunu bilmek lazım. Dünyanın kamuoyu önünde bir insanlık dramı işleniyor ve burada canavarca hisle adam öldürülüyor. Bakın maalesef asker kılıklı terörist yapı şunu yapıyor şu anda. Çocuk, bebek demeden hatta mermilerin üzerine, top mermilerin üzerine inşallah çocuklar ölür diye yazabilecek kadar alçak ve karaktersiz askerler tarafından operasyonlar yönetiliyor şu anda. Bakın bunu şununla kıyaslayabiliriz. Biliyorsunuz biz Fırat Kalkanı operasyonu yaptık, Zeytin Dalı operasyonu yaptık. Orada bizim kayıplarımız oldu, şehitlerimiz oldu. Oradaki birçok kaybımız ne oldu biliyor musunuz? Orada alçakça teröristlerin çünkü mantıkları yoktur. Bütün insanların vicdanları yoktur. Çocukları ve bebekleri kullandılar. Tuzaklanmış Kur'an-ı Kerimleri kullandılar ve çocuk geliyor, bebek geliyor askere doğru. Asker bunun farkında ama vuramadı o çocukları. Vuramayıp onu patlattılar biliyorsunuz. Bunu kamuoyuna biz biliyoruz. Bizim devletimiz sunmadı bunu. Niye? Çünkü bizim yaptığımız iş meşru bir olaydı ve biz buna rağmen orada kayıp verdik. Niye? Çocuğu öldüremediği için bizim askerimiz. Ama bunlar hiç çocuk mocuk, yaşlı ya da eman vermiş veya insan olup olmaksızına bakılmaksızın hünharca katlediyor. Sadece bu mu? Değil.
Bakın kullanılması yasak olan birçok fosfor gazı dahil olmak üzere, kimyasal gazlar dahil olmak üzere ve yeni geliştirdikleri birçok bombayı burada deniyorlar. Birçok yapmış oldukları gerçekten uluslararası anlamda kullanılmaması gereken bütün mühimmatı burada deniyorlar. Bu insanlar üzerinde deniyorlar.
Bir de karartma var.